Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu paylaşımı hızlı bir şekilde yapacağım. Ee, arkadaşlar bana fidan siparişi verip ödeme yapıp bekleyen, sabırsızlanan arkadaşlar var. Muharrem abi şöyle fidanları göster. Bunlar Nevşehir tarafında e, Muharrem abinin diktiği, bizim buradan göndereceğimiz fidanlar. Arkadaşlar bunlar önümüzdeki hafta sökülecek. Arkasından bir hafta sonra Manisa, bir hafta sonra Elazığ gibi üç bölgeden söküm gelecek. Önce bizim bölgeden üzüm isteyen arkadaşların paketleri yapılacak, kargoya verilecek, tamam mı? Yani arayıp her, mesela şu anda altı yüz altmış kişi kadar var. yirmi sekiz bin küsür fidan var. Bunların hepsi dağılacak arkadaşlar. Şimdi gelen fidanları nasıl bekleteceksiniz? Gelen fidan diyelim ki pazartesi kargoya verildi, çarşamba elinize geldi. Eğer cumartesi pazar dikecekseniz bir kovada su içinde bekletebilirsiniz birkaç gün, üç gün, beş gün. Bir hafta on gün suda bekletmeyi önermiyorum. Diyelim bir ay sonra dikeceksiniz. Fidanı toplu bir şekilde toprağa gömün. Aralarına hava almayacak şekilde toprağın girmesini sağlayın arkadaşlar. Böyle bu şekilde bir ay iki ay bekler. Uyanmasın ama Mart ayından sonra uyanmaya başlar. Bir de Zeki Koç diye bir arkadaş. Zeki abi yedi yüz lira para yollamışsın. Bende kaydın yok, numaran yok, ismin yok. Bana özelden WhatsApp'tan yaz abi, kaydını alalım. Şimdi kargo süresi pazartesi verdiğimizde Tekirdağ, Edirne taraflarında, Konya, Karaman taraflarında, işte Karadeniz'in bazı bölgeleri ters düşüyor. Buralarda dört beş gün sürebiliyor, hafta atlayabiliyor arkadaşlar pazartesi verince. Ama diğer bölgelerde pazartesi verince salı, çarşamba, perşembe size ulaşabiliyor. Sizden ricam bana gönderdiğiniz adresleri kontrol etmeniz. Ben size tek tek fotoğraf attım ama kontrol edin. Yanlış varsa düzeltelim, sıkıntı çekmeyelim. Bizim yaptığımız paketler, yani köklerini nemlendirip poşete sonra torbaya güzelce sarıyoruz. on beş yirmi gün hiç hava almadan bekleyebilir. Sıkıntı olmaz fidanlarınızı, onu da söyleyeyim. Şimdi kayıt için neler gerekiyor? Arkadaşlar ön kayıt yaptıran arkadaşlar çeşitleri, adresi, isim bilgisini verdikten sonra diyelim yirmi fidan aldıysa eski fiyatıyla bin dört yüz, yeni fiyatıyla bin altı yüz lira para yatırdıysa kayıt oluyor. Ama adam mesajı atmış, tamam mı? Mesajı atmış, kapıda ödeme istemiş. Ben de yok demişim. Mustafa Köse Bey bana diyor ki dolandırıcı mısın sen? Arkadaş benim satış şeklim böyle. Ben kapıda ödeme yapmıyorum. Çünkü fidan gidiyor, geri geliyor. Bunun yükü bize kalıyor. Bunun gibi bir sürü sebep var. Şimdi oraya yazmış arkadaş da yapmayın bunu. Bak bu hafta sökümler olacak. Herkes fidanlarına kavuşacak. Bakın fidanların çeşitlerini soranlar var. Çeşit garantili mi diye soruyorlar. Bu fidan sarı parmak arkadaşlar. Bak üstünde meyvesi var. Parmak üzümü. Nevşehir'in. Bu sıra komple parmak üzümü. Yani biz çeşitleri aynı meyvesinden ektiğimiz için, yani çelikten çoğalttığımız için çeşit sıkıntımız yok.
Bir de arkadaşlar şunu soruyorlar. Gelip alsak söküm zamanı. Şimdi söküm zamanı diyelim adam kayıt yaptırmış, parasını ödemiş. Biz ona haber vereceğiz. Gelip alabilir. Ama hiç kayıt yaptırmamış, ben geldim fidan alacağım derse elimdeki çeşitleri verebilirim. Biraz beklemesi lazım. Bir hafta bekleyin. Elimde kalan çeşitlere bakmamız lazım. Adet fiyatı da şu anda seksen lira. Sizden ricam kontrollerinizi yapın. Mesela kapora gönderen yedi bin liralık alışveriş yapmış, iki bin lira göndermiş, beş bin lira borcu var. Onlar bu hafta ödemelerini yapsın ki biz de söküm masraflarımızı, fidancılara olan paraları, işte ameliye işçi paralarını ödeyelim. Herkese buradan saygılar.